Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle iş kazalarının gözden geçirme kontrol panelinin dashboard hakkında bilgi vermek için karşınızdayım. Bildiğiniz üzere çalıştığımız işletmelerde bazı iş kazaları meydana geliyor ve bunların analizleri yapılıyor. Bugün sizler için iş kazaları ile ilgili sorulması gereken bazı sorularımız var. İş kazaları ne, nasıl, ne zaman, nerede, nasıl, <clears throat> neden, kim kaza geçirdiğine dair bazı sorularımız var. Bugün yaptığımız çalışmada ise arkadaşlar sizler için burayı tablo halinde yaptım. Şirketinizde geçirilmiş olan iş kazalarının gününü, ayını, ondan sonra yılına girdiğinizde burada otomatikman tarih olarak çıkıyor. Bu tarihi direkt de yazabilirsiniz. Lakin buraya yazdığınızda gün hesabı olarak buraya direkt otomatikman gelecektir zaten. Kaza saati, ondan sonra kazanın nerede yaşadığı, ana bilim, alt bilim dallarını, kaza nedenlerini, yaralanma çeşitlerini, ondan sonra kim yaşanmış, işçi personellerinin isimlerini yazarak ve kazanın nasıl yaşandığıyla ilgili bilgiler ve rapor verildi mi, verilmedi mi, verildiyse kaç gün rapor verildiğine dair bilgiler yazarak bunlara ulaşabiliyorsunuz. Buradaki tabi bazı arkadaşlar nasıl diyeyim, bazıları açılır şekilde kazaların çeşitliliğine göre. Bunlarla ilgili olan şeyler de açılır menü kapsamında siz buralara kendi verilerinizi yazarak bunları tekrardan düzenleyebilirsiniz. <clears throat> Bizim yaptığımız bu çalışmada arkadaşlar girdiğiniz verilere göre tabii ki bu tabloyu elde ediyorsunuz. Ayrıca da bizim genel dashboardumuz var. Bu verilere istinaden arkadaşlar yapmış olduğunuz çalışmalarla ilgili şekilde de gördüğünüz üzere yılı, ayı, mevsimi, kaza günü, kazanın yaşandığı yer, kaza nedeni, ondan sonra kim yaşadı, kaza sonucu ölümlü mü, uzuv kayıplı mı, yaralanma mı, rapor var mı, kaza saatlerine göre olan bir çalışmamız var arkadaşlar. Burada tablolar arkadaşlar birbirine bağlıdır. Mesela 2024 dediğimizde arkadaşlar 2004 yılında meydana gelen kaza sayısının 6 tane, kazalarının 3 tanesinin pazartesinin, 2 tanesinin çarşamba, bir tanesinin perşembe olduğunu görünüyor. Tabii 2024'te geçirilen kazada mesela 6 tane kazamız varmış. 4 tanesi yaz mevsiminde, 2 tanesi ilkbahar mevsiminde. Tabii ki henüz daha yılı doldurmadığımız için. Onun harici mesela 2023 diyelim. 2023'te daha spesifik olarak karşımıza çıkıyor mesela. Kaza geçiren kişiler burada belli oluyor mesela. Kişilerin A kişisi, B kişisi, E kişisi, Y kişisi var mesela arkadaşlar. <clears throat> Tabii mesela ne yapabiliriz arkadaşlar? Genelde kazalar mesela pazartesi günleri daha fazla olduğu söyleniliyor. Bunlarla ilgili mesela pazartesi günü en fazla kaza geçirilen yılın 2020 yılının, ondan sonra 2023-2024 yıllarında mesela 3'er tane kaza olduğunu görüyoruz.
Ekstradan arkadaşlar nasıl diyeyim, kişi bazlı bakalım. Mesela A kişinin yaşadığı kazalara baktığımızda mesela pazartesi salı günlere göre hangi mevsimlerde yaşamış kazalar, kazaların nerede yaşadığına göre. Tabii biz burada arkadaşlar kişi sayısını az kişi tuttuk. Bu kişi sayısı arttığında tablonuz daha farklı grafik halinde alacaktır tabii. Tabii burada nedir? Kaza nedenlerine göre bir şey yapabilirsiniz. Mesela nedir? Bizde en fazla el aleti çarpması sonucu olan kazalar vardı ve bunun sonucunda çıkan tablo bu şekilde. Mesela kaza yaşayan kişilerin ekstradan hangi günler yaşadığı, mevsimi, kazanın yaşadığı üretim alanlarının hangi bölgede olduğu, yaşanılan kazaların kaç günün raporlu, kaç günün raporsuz olduğu, hangi saatlerde kaza geçirdiğine dair bilgiler karşımıza çıkmaktadır. Bununla ilgili arkadaşlar verileri kendinize göre düzenleyip iş kazalarınızı bu sisteme girdikten sonra ilk sayfadaki şekilde, ondan sonra bu dashboardlar aynı şekilde sizlerin şirketi içinde uygun şekilde çıkacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Abone olabilirsiniz. Sevinirim. İyi günler.